Mesela diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben kıyametin kopacağı aynı saatte gönderildim. Yani tam vaktinde gönderildim, kıyamet vaktinde gönderildim. Ancak e, şunu şunu geçmesi gibi ben kıyamet saatini geçip biraz evvel geldim buyurdular ve orta parmağıyla şehadet parmağını gösterdiler. Bak şöyle yapıyor. Şunu şunu geçmesi gibi diyor. Yani biraz aradaki fark var ya.
Hı hı. Evet. O kadar bir farklı.
O kadar fark. Evet, evet. Aynı saatte, ama aynı tam kıyamet vaktinde geldim ben diyor normalde. Kütüb-i Sitte'de bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben kıyamet şöyle yakın olduğu halde gönderildim buyurdular ve şehadet parmağıyla orta parmağını yan yana gösterdiler. Yani e, sahabeleri böyle gösteriyor. Kütüb-i Sitte'de yine bu rivayet. E, o gün kıyamet insanlar şu elimin başında olan yakından daha yakındır. Bir sefer de eliyle göstertiyor. Yani bu elini göstertiyor. Bu kadar yakın diyor kıyamet diyor.
İnşallah.
Evet. E sonra da rakam veriyor.
Evet.
E, Cübbeli de diyor arada şey peygamberle diyor o vakitler arasındaki vakit belli değil diyor.
Değil, değil evet.
E, şimdi bir tanesinde net söyledi. yedi bin yıl e, hadislerde yok mu dedi. yedi bin yılla ilgili bir şey yok dedi hadislerde.
Yok dedi. Evet.
Sonra da çıktı Arapçasıyla yedi bin yılla ilgili hadisi söyledi.
İnşallah.
<laughs> Kardeşim yani bilmiyorsan niye ortaya çıkıyorsun?
Evet.
Veya bilerek niye gizliyorsun? Yani nereye gizliyorsun? İlla ki ortaya çıkacağı belli.
Evet.
Ki bilerek gizlediği anlaşılıyor. Çünkü Arapçasını o bir günün içinde ezberlemez onu.
Evet.
Yani biliyormuş. Beni yalancı çıkartmak için bakın hadisi gizliyor.
Estağfurullah.
Yani e, illa yani o kendi sözünü doğru çıkartmak için bakın kendince aklınca da beni yalancı çıkartacak.
Estağfurullah.
Fakat Allah ayağına doladı e, ve mecbur oldu.
Maşallah.
Yani ısrarlı e, televizyonlardan, e, internetten her yerden yayınlanınca etrafındaki arkadaşlar herhalde söylediler. Bak burada hadis var.
Evet.
Sen bırak bunu herhalde dediler artık. Ya işin doğrusunu söyle bu konu, işin demeyeyim Allah affetsin. Bu konunun doğrusunu söyle dediler herhalde. Dayanamadı ve açıkladı sonunda. Yoksa Mehdi zamanı olduğunu mutlaka biliyordur, anlamıştır.
Evet. Evet. İnşallah.
Ama muhtemelen Allahu alem kendine hüsnü zannı vardı. E, fakat hastalıklarından dolayı, yani o şeyinden dolayı kendinin ümidini kesmiş. Zaten üslubundan bu anlaşılıyor.
Evet.
E, evet.
Evet, hasta olduğunu söylemişti.
Evet.
İnşallah. bin beş yüz için de yemin etmişti.
E, efendim?
bin beş yüz yılla ilgili hadis yoktur diye yemin etmişti ayrıca.
Evet. O, mesela o da çok acayip. Yani bu telaş ne? Bu telaş ne böyle? <laughs> E bak sonunda hadisi söyledin.
Evet.
Ee, şimdi onu da açıklattıracağım ona. Ee, şimdi ısrarla onun üzerine durup,
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
çünkü e, o altı bin yıl geçmiştir geçiyor.
Geçiyor.
O, o konu geçti. Bak yedi bin yılı kabul etti ama altı bin yıl geçmiştir kısmını geçti.
Evet.
Peygamberin sözü bu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hadisi aldın, tamamını niye anlıyorsun? Değil mi?
Evet.
beş bin altı yüz yıl detay veriyor peygamber. Niye anlamazlıktan geliyorsun?
İnşallah.
O zaman geriye bin dört yüz yıl kalıyor. Bundan hesap olmaz diyor. E peki ne olur? Hesap olsun diye söylemiyor mu peygamber onu sana?
Evet.
Niçin parmağını göstererek belirtiyor?
Hı hı.
E, en anlamayan bile anlasın diyor. Bak zaten e, kıyamet vaktinde geldim ben diyor.
Evet.
Yani kıyametin vaktinde geldim ben diyor.
Evet.
Evet. Bak ben kıyametin kopacağı aynı saatte gönderildim diyor. Aynı saatte. Ancak diyor şunu şunu geçmesi gibi ben kıyamet saatini geçip biraz evvel geldim diyor.